Evet, şimdi hem star olan hem de çok para kazanan, seyirci kitlesi de yüksek üç isimle ilgili haberimiz var. Ama önce usta olarak size soralım. Şahan Gökbakar mı?
Seyirciye de soralım.
Evet, Cem Yılmaz mı? Ata Demirer mi? Hem size soruyoruz hem seyirciye soruyoruz.
Valla e, şimdi
Bir ismi seçin, hemen habere pas edelim sonra.
Cem, Cem mesela e, bana göre aktörlük sınıfında olan biri değil. Onun e, tarzı başka. Ama o da aktörlük içerisinde e, yer aldığı işler yapıyor, yapmaya çalışıyor. E, o anlamda hani o mu bu mu diye e, bir ayrım yapma şansım yok.
Ama bir tane bir tane isim istiyoruz sizden.
Ata da
Seyircilerimizden de istiyoruz.
Önce o zaman e, haberimizi izleyelim,
Haberimizi izleyelim.
izleyin.
tekrar dönelim.
Tamam.
Cem Yılmaz'ın sanat yaşamı karikatürle başladı. Leman'da karikatür çizen, Leman Kültür'de sahneye çıkan Cem Yılmaz da komedi filmlerinin büyük emektarı. Cem Yılmaz sinemaya onlarca eser kazandırdı. Sinema filmi yaptı ancak karikatüre veda etti. Kariyerine sinema filmleriyle devam etti. Stand-up gösterilerinden de hiç kopmadı. Kendi yazdığı filmlerin başrollerinde yer alan Cem Yılmaz bir de yapımcılığı, yönetmenliği üstlendi. Şahan Gökbakar'ın kariyeri T V sekizde skeçlerle başlamıştı. Recep İvedik tiplemesi de T V sekizdeki Dikkat Şahan Çıkabilir programında yer alan bir karakterdi. Ancak Recep İvedik skeçleri televizyonda çok izlenince Şahan Gökbakar Recep'in elinden tuttu ve sinemaya taşıdı. Sinema kariyerine epey uzun bir süre Recep İvedik'le devam etti Şahan Gökbakar. Şahan Gökbakar'ın on filminden altısı Recep İvedik. Recep İvedik Türk sinema tarihinde de izlenme ve hasılat rekorları kırdı. Recep İvedik bir, on yedi günde üç milyon yüz elli bin kişi tarafından izlenmişti. Ata Demirer kariyerine müzisyen olarak başladı ancak komedyen olarak devam etti. Nice komedi filmi çekti. Ata Demirer genelde Ege komedilerini daha çok seviyor. Eyvah Eyvah serisi de çok sevilmişti. kırk dokuz yaşındaki Ata Demirer bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana komedyen olarak kariyerine devam ediyor.
Evet, usta dikkatle izledi.
Değerlendirin, evet, tek tek.
<laughs> Dikkatle izledi.
Ya şimdi e, Cem e, Cem'e şu katkıyı da yapmak e, durumundayım.
Cem'i değerlendirdiniz. Evet.
Cem daha çok zekasıyla komedi yapan bir e, arkadaşımız ve o zekası da müthiş.
Evet. Kesinlikle.
E, yani Şahan e, bana komik gelmiyor hiçbir zaman.
Hmm.
O tip komedisi e, yapan biri. Ben de o işi, e, o anlayışı samimi bulmayanlardanım. Ata e, da böyle işte komedi ama daha çok taklitler e, ki o konuda çok iyi, çok becerikli.
Üzerine. Hı hı.
Yani üçünün de eğlendirici yanları vardır ama beni eğlendirmeyen sadece Şahan. O öbür ikisiyle eğlenebiliyorum yani. Ama Şahan'ı e, onunla yıldızım barışmadı bir türlü.
Hı.
Şey bulmuyorum yani, komik de bulmuyorum.
Kişisel bir şey yok.
Yok, tanışmayız bile.
Hmm.
Yani işte mesela Recep İvedik'i izlemedim ben.
Ha, hiç izlemediniz.
İzlemedim.
Evet, seyircilerimiz de
Tanıtımlarından e, gördüğüm kadarıyla uzak kaldım.
Gördüm. Hı.
Bana göre değildir.
seyircilerimiz yazmış. Hayat Sözer diyor ki Ali Erkazan Cem Yılmaz'ın aktörlüğünü sorguluyor. Acaba Av Mevsimi'ni izlemiş midir? Lütfen sorar mısınız demiş.
İ- İzledim.
İzledim diyor.
İzledim. Evet.
Orada da hepsini.
Hepsini izledim. Yani ben e, Cem'i izlemem falan diye bir şey e, söylemek istemem.
Evet.
Söylemedim de zaten. Sadece izlediklerimden onun hakkında, aktörlüğü hakkında bir fikrim var. Onu söyledim.
Evet.
Yoksa hani bu benim fikrim. Bu Cem'in kötü oyuncu ya da iyi oyuncu olduğu anlamına gelen bir şey değil.
Seyirci de ikiye ayrılmış durumda. Ee, Yeşilyurt bin iki yüz elli altı koduyla yazmış. Cem Yılmaz'a hiç gülmem, filmlerini hiç izlemedim, saçma ve ama Şahan ve Ata'ya çok gülüyorum demiş.
İşte bu da bir başka bakış açısı.
Evet, tek kelimeyle Ata Demirer demiş. Komedinin başındakilerin hepsi çok lezzetli. Üçünü de çok beğeniyorum diyenler var. Belgin Ata Demirer, e, Hülya Hanım da Ata Demirer'i tek geçerim demiş.
Şimdi ben e, bu sizin sorunuza az önce Şener abiden bahsettim ya. Aktörlüğü, komediyi, dramı kattığım zaman buyurun Şener Şen, bir de bu üç arkadaş. Siz değerlendirin. Yani e, ne yapalım?
Üç isim de Şener Şen'der zaten.
Yani e, ha yani bizim önümüzde Şener Şen gibi bir e, örnek varken e, biz neden yani buralardan bir seçim yapmak zorunda kalalım ki?
Onların da ustalarına saygıları yüksek. Biz, biz verdik.
Onlar bir Şener Şen olma e, hamurun içinde yoğrulsalar o zaman gereken e, hakları da verilir yani.
Evet.